Gelir.
46 olmuş abi. Ya şu ruhlara bak ya.
Gel.
Başka gelmiyor. Tek üçleri.
Üçlü var ortak sadece. Bunlar nereye aldı oğlum?
Hemen arka evleri aldı. Nereye kaçıyorsun? Yanlış atladın aslanım.
Vay yavrum vay. Ünlü TikTokçu.
Enemies ahead!
Bekle bekle.
Sağ şurada.
Enemies ahead!
Canım çok az.
Gördüm.
Eğildi kaçıyor abi. Sıfır can, sıfır can.
Düşman görüldü.
Diğeri.
Diğeri ne diye bunları?
Düşman görüldü.
Vallahi bilmiyorum, burada bir kişi vardı.
Orada mı?
Tamam.
Evet, orada ayak sesi var.
Yaktım orayı bir ama.
Yandı o. Muhtemelen yandı.
<laughs> Öldü bile.
Evet, yandı.
Ama seri.
<laughs> Çok hoşuma gitti.
<laughs>
<laughs> Allah seni kahretmesin.
Ayak sesi var. Botmuş ya.
Adam karşımda.
Ne taraf?
Aldım, bottu galiba.
Ne atıyor ya?
Abi.
Ne botu ya? Canıma bak canıma.
Oo.
Nerede lan adam?
Ben göremiyorum şu an. Birini aldım ben ama.
Geç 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 geç. Geç geç. Ortak senin onu alman lazım ya.
Bitirdim, yerde yatıyormuş piç.
Allah Allah.
He. Son anda baydım ben. Baksana canavar. Aa, ses var. Arkadan geliyor, arkadan geliyor herhalde.
Aa dur.
Karşıda.
İçinde içinde içinde.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
İçine bak.
Vay arkadaş ya.
Vallahi ortak buradan geldim ama.
Bitti mi?
Bitti bitti de Yasir'i bitirdi şerefsiz.
Bitti. Aynen öyle. Bitirmeye oynadık pezevenk onu.
Abi bir tanesi bak var ya şurada.
Düşman görüldü.
Baydım onu.
İyi yedi benden amına koyayım.
Öldü, öldü.
Ha
Abi ben
Leş geldi bana.
amına.
kar aldım, ona karla sıktım abi.
Benden de yedi M4 ya.
Bir taraftan da alana doğru ilerlememiz lazım.
Hadi yürü.
Ona abi ne diyorsun?
Aha aha, şu kayada, şu kayada.
Düşman görüldü.
Bomba salladı. Oğlum hayvan gibi yedi benden, nasıl düşmez ya?
Adam burada burada.
Enemies ahead!
Sol dikkat et. Abi adam bu kayda.
Gözetleme kulesinde de var ha.
Enemies ahead!
Abi adam headshot yedi ya.
Düşmüyorlar. Sikeceğim ha. Ben sağladım.
Arka geldi lan.
Arka nerede lan?
Kayada. Bu kayada.
Enemies ahead!
Oğlum burada yatıyor ya. Siktir git senin Kürt köpeğe kurt.
Adam geldi.
Sen alanda mısın?
Evet alanda. Yanımda bitirebilirsin onu. Abi yapma ya. Tüh.
E bitirebilin dedin.
Canımı görmedim abi. Tüh.
Vallahi ben de hiç dikkat etmedim.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Sen bitirebilirsin deyince direkt aldım ben.
Oğlum insan gibi, oğlum insan gibi oyun lan. Yavşak.
Teke tek kaldın haberin olsun.
Ne sövüyorsun?
Ortak teke tek kaldık da. Çok sıkıntılı yerdeyim ben. Aşağıdan yukarıya çıkarken göremem adam.
Evet. Benim o öldüğüm yerdeydi o piç.
Sus bir saniye, bir saniye, ayak sesi aldım.
Ne oldu lan?
Bomba geldi.
Helal lan. Helal sana, helal.
<laughs>
Helal ortak, helal helal.
Eyvallah kardeş.
O aldı beni ya. Sağda yatmış görüyor musun o adam var ya.
<laughs> Yalnız İsmail 2 fenaydı ya. Yanımda yanımda bitirebilirsin. <laughs> Direkt bitirdim, İsmail öldü.
Ben canı görmedim abi, sıkıntı yok. Ben canı görmedim abi. Ben takılmam ya böyle şeylere.